Ev kiraları falan ne kadar peki burada?
üç yüz, üç yüz elli.
üç yüz elli.
Yeah. Mesela iki, iki artı bir, dört yüz, dört yüz elli. Şu anda Letonya bütün Rusları burada çıkarmaya çalışıyor.
Burası Old Town ya. Lan bu sakinlik ne lan? Bu ne yapıyor? Bana bir şey dedi, anlamadım kendi dilinde. Letonya'nın en büyük, yani o zamanın gökdeleniymiş. Antalya kebaptayız. Çok lezzetliydi. Eline sağlık hocam.
Afiyet olsun. E paylaşırsın bizi.
Paylaşacağım.
Milleti de yönlendirirsin.
<coughs> İşte sabah bir tura katıldım. Şeye gittik.
Aha.
Bu Haçlıların şeyi var ya Litvanya'da.
He.
Merak etmiştim, katıldım.
İyi yapmış.
Ev kiraları falan ne kadar peki burada?
üç yüz, üç yüz elli.
üç yüz elli.
Yeah. Mesela iki, iki artı bir, dört yüz, dört yüz elli. iki oda üç yüz, üç yüz elli.
Aylık gelir sekiz yüz dokuz yüz ise?
İşte neredeyse Almanya'yla aynı seviyeye geliyor.
Evet.
Eskiden daha da ucuzdu. Şimdi biraz yükseldi.
Yeme içme konusu peki?
Vallahi yeme içme neredeyse Almanya'yla aynı.
Çorba da iyiydi, dönerimiz de iyiydi. Peki buralar baya kalabalık oluyor mu? Çünkü burası Old Town'a rahat bir on beş dakika yürüme mesafesinde.
Allah Allah'a şükür yazın doluyor. Şimdi artık yavaş yavaş açılıyor. Bir birinci ayda, ikinci ayda biraz sakin geçiyor. E burası onlara göre ucuz. Finlandiya çok pahalı biliyorsun.
Evet. Ya.
Finlandiya, ondan sonra şey, buralar çok pahalı.
Evet, onlar pahalı. Norveç hele çok pahalı ya.
Buralar çok pahalı.
Fazla Türk yok gibi ama değil mi? Sanırım Riga'da.
Ee, öğrencilerle falan say biraz.
altı yüz yedi yüz Türk.
Ee, Sligni El şu anda Letonya bütün Rusları burada çıkarmaya çalışıyor.
altı yüz yedi yüz Türk varmış burada.
Okul okulların hepsini kapatmaya çalışıyor.
Hadi ya, tüm okulları falan kapatmaya çalışıyorlar.
Yasak şu anda. Şu anda e, bir mekanda Rusça konuşamazsın. Kontrol gelirse sen mecbur Letonca konuşman lazım. Yasak.
Güzel bilgiler.
Yeni yaptılar bunu.
Yani bunlar Rusya'dan şu an baya baya bir nefret ediyorlar o zaman.
Ya zaten buranın yarısı zaten Rus. Kendi ekmeklerini te tekmeyi kendileri vurdu biliyor musun?
Avrupa'nın da hiç umurunda değil yani.
Yok abi. Mesela orada Yurmala diye bir yer var, deniz kenarı. Ee, her sene orada konser oluyor. Çok büyük bir konser. Oraya dünyanın parasını getiriyordular. Ne yaptı? Ukrayna yüzünden onu da kapattı. O manyaklar. Birincisi bize Vergi ödüyordular. İkincisi Rusya'dan oradan buradan bir sürü milyonlarca insan geliyor. Ama hepsini kapattılar. Şimdi okullarını kapatıyorlar. Ondan sonra işte e, konuşmayı yasaklıyorlar. Lan manyak, zaten yarısı Rus. Sen nasıl yapabilirsin? Yapamazsın ki zaten. Kendi milletvekilleri, başkanlar, Cumhurbaşkanı bile hepsi Leton şey Rusça konuşuyorlar. Ama gene de kapatıyorlar. Benim anlamadığım nokta o.
Tallinn daha hareketliydi mesela.
Estonya buradan tabii iyi ama ben burayı seviyorum ya. Kendine iyi bak. İnşallah bu taraflara yolun düşerse görüşürüz gene.
Memnun oldum.
Ben de. Kendine iyi bak. Fatih, Fatih ben.
Alperen. Memnun oldum.
Sağ olun. Şimdi bugün e, dediğim gibi parti falan var, şey var, bu bayram var ya.
Hı hı, Paskalya Bayramı.
Bayram, he, bayram nedeniyle böyle sakin geçiyor. Şimdi bir ay sonra buralar full oluyor hepsi. Turist çok oluyor. Buraya işte Mayıs'ta, Nis, şey Haziran, Temmuz'da falan gelecek. Aslında burada hemen Origo diye bir yer var. Orada şey bin e, tren. Deniz kenarına falan git. Vetsaki. Çok güzel yerler. Yani tavsiye ederim.
O tamam, teşekkür ederim. Antalya Kebap Grill. Güzel mekan. Hem sohbet ettik, hem karnımı doyurdum derken şimdi az bir dinleneceğim. Bu arada böyle bakın sokakları falan da göstereyim. Ne dedi? Tüm Rus okullarını kapatıyorlarmış. Rusça konuşma yasaklıyorlarmış. Kontrol geldiğinde yani duyduklarında sıkıntı çıkarıyorlarmış. yüzde kırka yakın bir Rus nüfusa sahip ülke. Wow. Sovyetlerden kalma normalde en tepesine çıkıp çok güzel bir şehir manzarası varmış ama açık mı bilmiyorum çünkü saat yedi buçuk Google Maps ona kadar açık gösteriyor. Eğer şans bizden yanaysa tabii ki gireceğim. Arkadaşlar, Sovyet döneminde Letonya'nın en büyük, yani o zamanın gökdeleniymiş. Riga. Bir gökdelen. İlk gökdelen. Wow. Evet, açık. Çünkü Google Maps'ta saat ona kadar açık gösteriyor. on beş.
Hello. Evet, buradan merdivenden çıkacağız. Manzaramı bozdular. on beşinci. Evet, buradan devam. Wow. Eskişehir burası. Belli yani orası. Acayip. Evet, bir de bu var. Bak bu da çok eski bir bina. Ne diyor? Televizyon e, merkeziymiş galiba. Kim the Latvian skyscraper story building. O otel. Otel olarak tasarlanmış. For the needs of the Latvian television and it was built for ve daha sonra dört yüz kişilik bir otel olarak, fakat gerçekleşmemiş. Yani duvarda asılan bilgi hemen bakın orada. Orası. Yani Riga'da burayı kesin ziyaret edin arkadaşlar. Manzara çok güzel. <laughs> Bu ülkede yüzde kırkı zaten Rusmuş şu an. Ve göndermeye de çalışıyorlarmış. Tabii bu bilgileri hiçbir yerde paylaşmazlar. Özellikle Batı Avrupa hiç gösterirler mi? Rusça konuşmayı yasaklamışlar ülkede. Rus okullarını kapatıyorlarmış falan filan işte. Aslında bulutlu olmasa bence buradan var ya çok güzel bir gün batımı izlenilir. Ama hava baya baya bir kapalı. Ben hemen tam orada kalıyorum ya. Evet, Riga binası. Küçük bir saat kulesi. Onun tam karşısında Opera Otel var. Güzel otel, fena otel değil. Öyle abartılı iyi de değil. Fiyatı yalnız iyi de.
Bu da T V Tower. Neredeydi ya o? Evet, hemen tam karşımızda orada. Baltık ülkelerin en en görkemli yapılarından birisi. Avrupa'nın üçüncü en büyük yapısı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen altı arası yapılmış ve bin dokuz yüz seksen altı itibari sanırım göreve başlamış. Bilimler Akademisi ve Gözlem Güvertesi. Letonya Bilimler Akademisi Gözlem Güvertesi olarak Sovyetlerden kalan bir yapı. Günümüzde işte teras olarak kullanılıyor turistlere. Bina şu an günümüzde kullanılmaya devam ediliyor mu bilmiyorum ama işte terasını açmışlar.
Flashback.
Letonya'dan ikinci gün ile devam ediyoruz. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Beğen atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Şimdi günübirlik Litvanya'ya gidip geleceğiz. Bir etkinliğe katılacağım. Sınırın ilerisinde böyle Haçlıların güzel bir yeri var. İlgimi çekti. Yani dedim gideyim bir göreyim. Hemen yol üzeri bir şeyler alacağım. Ondan sonra geç kalmadan kaçırmamamız <laughs> gerekiyor. Minivan'a yetişmem gerekiyor. Estonya'da ikinci günüm ama yalan değil. İyi ki, iyi ki kısa, iyi ki kısa gelmişim. Ama ben bunaldım ya bu ülkede. Vallahi gerçekten sıkıcı bir ülke. İnsanlar çok fazla sıkıcı. Ki burada bir şeyler varsa alabiliriz. Bir şey yok, geri çıkalım. Kapıyı falan da tutmuyoruz. Ne sıkıntılı insanlar ya bunlar böyle. Kendim kolay kolay bir ülkenin insanına sıkıntılı demem. Ben demem. Gerçekten yani ben demem yani. Ama bu insanlar sıkıntılı arkadaş. Suratlarından düşen bin bir parça. Geldiğim en berbat ülke ya. Tamam güzel, evet gerçekten güzel. Binalar olsun, şeyler olsun falan. Saat sekiz yirmi. sekiz elli beşte mutlaka yani konumda olmam gerekiyor. Gel üstüme çık. Üstüme çık yani. Vallahi hiç açık yerde yok ya. Ne yapacağız? Vakit az. Dedim çarşının içinde illa ufak bir fırın falan vardır. O da yok. Allah Allah. Bu ne yapıyor? Bilmem.
Saat sabahın saat sabahın kaçı? Bana bir şey dedi, anlamadım kendi dilinde. Neyse. Lan oğlum burası Old Town ya. Burası başkenti. Lan bu sakinlik ne lan? Hiç açık yer yok. Yarın Paskalya tatili, bugün pazar. Pazar olsun abi. Burası başkent ya. Burası başkent. Sıçtık, aç kaldık. İlk defa <laughs> bir ülkede aç kalıyorum şu an. <laughs> Araç buradan normalde ben alacak. Yalnız ben aç kaldım. yirmi dakika daha var. yirmi yirmi beş dakika. Tekrar bir dolaşacağım. Belki şansıma bir açık yeri buluruz. Sinirlerim bozuldu ya. Resmen gerildim. Daraldım. Bu ne neymiş? Rigas Dome. İnsanda gezecek şeyi bırakmadınız. Ne kadar saçma bir şehir ya. Ayıp bir şey ya. Vallahi yemin ederim var ya, sinirlerim pis bozuldu ya. Gerçekten. Son gece geçireceğime seviniyorum ya şu an. Resmen seviniyorum. Tam da Serap. Bomboş. Bir dakika. Hele şükür şey buldum. A V M'nin içinde bir tane mağaza. Burada işte böyle şeyler falan var. Bir iki tane alsam bana yeter. Ya Rabbi şükür bulduk bir yer. Fiyatlar uygun. Örneğin şöyle bir tane croissant kaçtı ya? altmış sent. Vallahi ucuz. Ha, burada bakın böyle kendi salatanızı falan de bu ülkede bayağı meşhur yani. Mesela bakın burada da aynı şekilde böyle kendi yemeğinizi falan hazırlayıp satın alabiliyorsunuz. Sanırım kilosuna göre yok. Hazırlıyorsunuz bakın aynen yüz grama bir euro. Yani sabah sabah bunlar yenmez.
İçecekler nerede? Burada. Hemen böyle bir tane de soğuk kahve alırsam. Bir tane soğuk kahve alalım. Arkadaşlar, Turko ayran var. Bak bak bak. Ayran bir euro. Ya fiyatlar marketlerde gerçekten iyi yani. Pahalı değil. Bir tane de su alalım. Sular yetmiş yedi kuruş mesela. Ama bu, bu ülkede şey yapıyorlar. Böyle bu şişelere on sent plastik geri dönüşüm parası alıyorlar.
End of flashback.
Gördüğüm en kötü ülkelerden birisi Polonya'ydı. Ama bu ülkeyi gördükten sonra artık Polonya'yı <laughs> bir üste çıkarıp bu ülkeyi, bu ülkeyi, bu ülkeyi en son, yani en kötü deneyimlediğim ülkelerden birisi olarak artık not alabilirim. Vallahi arkadaşlar, ben kendimi hemen otele atacağım. Hemen zaten otel tam karşımda. Opera Hotel Spa. İnanılmaz <laughs> bir yağmur geliyor şu an. Şimşekler falan filan. Yoksa inanılmaz şekilde ıslanacağız.